Selam. Evrimin bir sonraki adımı ne olabilir? Ben fiziksel değişikliklerden bahsetmiyorum. Daha çok duygusal bazda. Yani şey gibi düşünün ya, e, e, makyavelist bir e, felsefeyle yaşayan insanoğlu, işte e, şeyler, köyler, <laughs> işte e, avcı toplayıcıdan sonra o işte sistemin oluşturup, dinleri oluşturup, e, bütün bu saçmalıkları oluşturup bunların içinde kaybolmaya başladığında, şu anda aynen devam ediyor bunlar. İşte e, o toplumsal değerler, dinsel değerler, e, sosyolojik, kültürel yapının içinde e, ki o saçmalıkların içinde kaybolan insan, bütün bu süreçte şu anda bilincin farklı bir seviyesine gelmiş olabilir mi? Ya da kimi insanlar, çok nadir olsa da, bilincin bu seviyesi, şimdi bilincin seviyesi ne? İşte gerçek kendini keşfetme ve gerçek kendinin potansiyelini açığa çıkarma olayı diyorum ben. Yani evrimin bir sonraki e, adımı bu olmuş olabilir mi? Yani biz e, e, Spinoza'ya ulaştık mı? Bu arada ben e, neyse o konulara girmeyeyim zaten, I Q değerlerimiz ortadayken e, velhasıl. Yani şu anda evrimin bir sonraki adımı gerçek benliğimizi keşfedip, gerçek potansiyelimizi anlayıp, ruhumuza, özümüze dönüp bunu açığa çıkarmak olabilir mi? Ben o spiritüel saçmalıklarına inanmıyorum bu arada. Bu Hint mitolojisini Kur'an'ın ayetleriyle çarpan, ondan sonra onları işte e, burçlara bölen Agartha Uzay Federasyonu, bu saçmalıklara hiçbirine inanmıyorum. Bütün potansiyel hep, hep içimizdeydi. Ve onlar zaten e, bunu bulmamak üzere bizim kafamızı karıştırmak için saçma sapan şeyler. Sistemin yarattığı şeyler zaten. Sistem bunu istemiyor düşüncesindeyim. Şu anda bizi yönetenler bu bilinci, bu farkındalığı anlamama yaptığını düşünüyorum. Yani önümüze geçmek istiyor. Çünkü bilinci, farkındalığı, yani ne yaptığını, neden yaptığını bilen insan, işte ruhunun derinliklerini araştırabilen insan, bilincin katmanlarını e, içinde kaybolmayı deneyebilecek kapasiteye gelmiş insan e, onlara ihtiyaç duymaz. Onların trendlerini, modalarını koşturmaz. Orada önemli ve dikkatle değer olmak için hayatını ve etrafındaki insanların içi, hayatlarının içine etmez. Yani farklı bir bilinç ve farkındalık boyutu ve dışarıdan müdahale olmadan, burası çok önemli. Kendin yapıyorsun. Farkındaysanız bütün bu izoterikçilerin ortak noktası işte birileri bize bir şeyler gönderiyor. İşte bir şeyler veriyorlar, bir şeyler... E, bu dinlerden bir farkı yok. Bir peygamber var, melekler var, ıvır zıvır var. Yani birilerden medet umuyor herkes. Yani bu gerçek potansiyelini insan keşfedip yaşadığını bir düşünün. Yani evrimin bir sonraki adımın bu olabilir. Olma olasılığı var mı? Ve medya tabii sistem bunu istemiyor. Niye istesin? Müşteri kaybedecek. Bir gönüllü köle kaybedecek. Onun her dediğini yapmaya çalışan gerçekleri kaybedecek. Önemli ve dikkate değer olmak için orada bir sürü pislikleri birbirine yapacak ve mutsuz olacak insan lazım onlara ki mutluluk satsınlar. Bu çok önemli. Bu kaliteli şeyi alırsan çok mutlu olacaksın ve herkes bunlara dikkat ediyor farkındaysan ve satılık çıkar odaklı ilişkiler yaşayacaksın diye millete kakalanan bir dünya var. Tamam, ben gene uçtum farkındayım ama önemli değil. Hep diyorum ya on binde bir, yüz binde bir, belki bir, belki on milyonda bir, bir kişi kafa yorsun istiyorum. Geniş kitle zaten umurumda değil. Onlar ne hali varsa birbirine görüyorlar, gösteriyorlar zaten. Meşguller yani. Orada önemli ego kasabilmek, şekil yapabilmek, en güzel, en yakışıklı olabilmek. Neyse. Bu kafadan çıkmış, rafineye, deme ulaşmış insandan bahsediyorum ben. Evrimin bir sonraki adımı bu olabilir mi?